ATÖLYEYİ, depoyu hatta kömürlüğü kahvehaneye çevirip okey oynayanlar. O gizli saklı maceralar bitip tükenmiyor. Bugün de Uşak'tan öyle bir görüntü geldi. Bakın polisten kaçan kumarbaz nerede yakalandı?
Kimi merdiven altına saklandı, kimi sökülmüş kapıyı kalkan yaptı. Bu adam da gömme dolaptan çıktı.
Ya çekiyor ya. Çek. Sen ne yapıyorsun? Biz gelmeyeceğiz bu odalara.
Burası Uşak. Ekipler bir evde kumar oynandığı ihbarını aldı. Her yer didik didik arandı. Sırada bu gömme dolap vardı. Kapısını açar açmaz bu kumarbazı elleriyle koymuş gibi buldular.
Geç otur oturduğun yerde.
Ne yapıyorsun sen?
Kalkmadan otur.
Daha önceki baskınlarda polisle köşe kapmaca oynayanlar gibi o da yakayı ele verdi.
Kamerayı çekme.
Çekmiyorum bak, flash aç.
Kumar macerası operasyonla biten 18 kişiye 47.250 lira ceza kesildi.
Oturun bir ya.